Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, ee, hakiki köpekçi geldi. Leyloş. Ne yapıyorsun kızım?
İyiyim baba.
<laughs> Avcıyla mı oynuyorsun? Aferin sana. Şu Zeyno'yu da bırak da Zeyno da boş dursun.
Allah Allah Allah.
<laughs> Yan yan geliyor avcı. <laughs> Zeyno'yu çözebilir mi?
Yok baba. O kadar da büyümedim ben.
O kadar da büyümedin mi? Sen çözen aslında da. Ben sana güveniyorum da. Dur. Dur kızım. Hı?
Öğret bana, ben bir dahakine çözeyim.
Evet. Çözdüm. Şimdi dünden ee, tabi acemiliğimize geldi arkadaşlar domuzu gördüğümüzde. Ee, daha doğrusu e, domuz köpeklerden kaçmadı da benden kaçtı arkadaşlar. Yani benim sesimi duyunca, beni görünce ondan sonra kaçtı. Normalde ben e, hani o anki şeyle görüyorum ben onu. E, nasıl söyleyeyim? Normalde bekliyordu yani, köpeklerden kaçmıyordu. E, ama benim sesimi duyunca fırladı. Eğer ben orada sakin bir şekilde gidip de sessiz bir şekilde gidip de e, videoyu alsaydım e, emin olun köpekler etrafını sarardı. Orada bayağı bir havlaşırlardı. Ha, kolay kolay pek bir şey yapamazlardı da. E, dediğim gibi o benden kaçtı arkadaşlar. Köpeklerden kaçmadı. Çünkü domuzlar biliyorsunuz e, kolay kolay korkmazlar. Ama insandan korkuyorlar. Yani bu yaban hayvanların hepsinde de var. E, genellikle zaten kurt da bile aynı arkadaşlar. Kurt bile kolay kolay sıkışmadığı sürece insanla e, şeye girmez. Sıkıntıya girmez. Arkadaşlar şimdi e, Leyla Nur dedi ki baba spor yaptığın yerde ben de yapacağım. Kızım dedim üç teker var kaldıramam. Olsun diyor bir deneyim diyor. Yok kızım yok. <laughs> O, ha, hafifleştireyim orayı. Sen öyle yap, tamam mı? Leyla hadi bir tane düşürdüm kızım bayım. Hadi bayım yapabileceğim. Aferin sana kız. Öyle gitmeyeceksin, geri geri gitmeyeceksin. Sabit duracaksın, kollarıyla çekeceksin. Yavaş yavaş indir yere. Ha, şimdi az bir şey geri gel. Geri gel kızım, kaldır, çek. Çek. Ha, tamam, dur orada. Kollarını uzat, bırak. Hadi bay. Bir daha. Aferin babasının kızına. Aferin baba. <laughs> Gaza geldi. <laughs> Gaza geldi Leyla. <laughs> Aferin kız sana. Babasının kulü. Bas. Aferin sana, tamam yeter. Yeter, yorulma. Aferin sana kız. Zibidi. Çak. Çak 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 çak. Hadi bir kaslarını bir göster bakayım bir. Arkadaşlar bak şimdi.
Yok.
<laughs> Ay. Boş. Aferin sana. <laughs> Leyla şimdi benim yaptığımı e, arkanı dön. Hayır dur onu çıkar, şey etme dur. Sen dön şöyle tut.
Döndüm.
Dön tut kızım şuralardan.
Hı.
Tamam. Panzer. Sen de yapacaksın lan spor. Geçen yaptı panzer. Üç tane tekeri kaldırdı panzer. Ya gel bakayım. Gel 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 gel. Kollarını aç. Uzat arkaya. Uzat uzat uzat. Hah gel. Aferin. Şimdi çek bakayım kızım. Çek bu tarafa, gelme gelme. Gelme. <laughs> Kollarını çek. Çekebiliyor musun?
Yok.
Tamam. O zaman bırak. Aferin sana. <laughs>
Bir de tüm kaldırmaya
He, bir de tüm kaldır bakayım. Hadi bak. <laughs> Hadi. Zorlanırsan bırak, tamam mı buradan?
Sıkıştı sıkıştı.
He şey en son şeye geldi. Düğüme geldi kızım, aferin kaldırdın.
Araba gibi gidecek.
Evet. <laughs> Evet Leyla. Şimdi iki tane taktırdı arkadaşlar. Leyla gaza geldi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi kızım.
Bismillah.
<laughs> O ağır olur babam sana. Hadi. Hani bari bu tarafa doğru çektir bakayım bir. <laughs> Ortala. Çek. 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 Yok kızım yok. Yok. Yeter, sen bir taneyi bile öyle yaptın. Güzel bir şey yani kızım. Anladın mı? Aferin sana.
Hı.
Leyla.
Efendim.
Şimdi iki ay sonra bebişler gelecek biliyor musun?
Ay.
Z- Zeyno'nun bebişleri gelecek.
Bence baba ee, şey Zeyno'nun tüyleri pek fazla.
He?
Tüylü tüylü olur yavrular.
Evet, tüylü de olabilir arkadaşlar.
E böyle e, şey Zeyno'daki kar, karalıklar var ya, ondan da olabilir.
Evet. Evet.
Çok tatlı baba ya.
<laughs>
Uy!
Tam bir cadı kız o, biliyor musun? Hiç kimseye yemek yedirmiyor.
Cadı.
<laughs> Ya.
Zeyno cadısı.
Zeyno cadısı. Hançerle büyümüş mü iyice?
He.
Hı? Hançer gel la buraya. Dürzü.
Maşallah kafası sığmıyor gövdesine.
<laughs> Hançer. Babuş. Babuş.
Arkadaşlar hançer benden upuzun olmuş, atlıyor şurama geliyor.
<laughs> Ya. Senin boyunu geçti değil mi?
Şimdi de sinekçi olmuş.
Arkandan gelene bak.
Allah.
<laughs> Boş.
Zeyno bir ziline bakayım mı? Zeyno bir ziline bakacağım.
Onda zil yok.
Bunda yan
Tasmanın şeyi, demiri tıngır diyor. Bak hemen görüyor musun?
cadı.
Cadı tam cadı. <laughs>
<laughs> Yavrularını böyle yapacağız Zeyno.
Ee, Zeynuş, Zeynuş, Zeynuş. Öyle yapma kızım, ne olur olmaz bir anda. Zibidi ters ters bakıyor. <laughs>
Atlama bak.
Şöyle şöyle yap. <laughs> Masaj yap.
<laughs> Dondu.
Çığır. Baboş. Baboş. Surat, suratını yediğim surata bak surata. Surata bak surata. Vay hayvan vay. Vay hayvan vay.
Aynı babası.
Aynı babası evet. Salı falan arkadaşlar. Aynı babaç. <laughs> Masaj mı yapıyorum?
Merhaba.
<laughs> Bebe bebeklere şey olsun.
Dur bebeklere de masaj yapayım.
<laughs>
Ana ters ters bakıyor. <laughs>
Ya.
Uy. Çözülmesini bir çözeyim.
Çözersin. <laughs> Ta şey kızım işte.
Ha buldum buldum. Şunu aşağı indiriyoruz. Kafanı şey oldu.
<laughs> Arkadaşlar bak. Panzerin kafası Leyla kadar. Komple Leyla. <laughs>
<laughs>
Hı, bas.
Ama göremiyorum. Bak çıktı.
<laughs> Çıktı mı? Tamam. Çekil.
Kaç var?
Hı, direkt ekmeği almaya gidiyor bak. Leyla o ekmeği al kızım. Hiçbiri de yemiyor. Karınları dok dürzüleri. O da yemeyecek.
Yanına yattı.
<laughs>
Dur şunu kutmaya vereyim.
Kurt Bey de yemez kızım.
Hangisi bu?
Göster bakayım bir.
Hah.
<laughs> Göster bakayım. Uzat kızım. <laughs>
<laughs> Allah. Heh böyle.
Baba Leyla Leyla Leyla. Vah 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 Leyla Leyla. Vah ekmeği, ekmeğini vermiyor vah. Gördün mü? Vah. <laughs> Oçka. Ha. Al Kurt Bey. Çekil Leyla bu. Bak. Bak Leyla bak.
O dişlere bak.
Evet. <laughs> Gördün mü? Vermiyor mi? Hani tam bir cadı bu, cadı. Tam bir cadı bu. <laughs>
Arkadaşlar Kurt Bey'in lakabını sincap koydum.
Öyle mi? Hani sincap gibi kuyruğu değil mi?
Evet.
<laughs> Mişko sen de yemeyeceksin. Haydut yer mi acaba? Haydut normalde yedi de. Yiyecek mi oğlum? Vallahi yiyecek herhalde.
Baba şöyle bir yakından çeksene şöyle.
Yok, o da gönüllü yemiyor.
Karnını sev.
Yemek için yiyor. <laughs> Hı?
Baba yakından seviyorum, çok ters bak.
Yok, bir, bir şey yapmaz.
Bak. <laughs>
<laughs> Ama çok güzel yavrular çıkacak Leyla. Rengarenk.
Pembesi var mı?
<laughs> Bo yok, bozo, bozosu var.
<laughs> Baba.
Haydut var. Kurt Bey var. O kara köpek vardı ya.
Evet.
Davarcının. O var.
Baba e, kesin hayduttan renkli renkli çıkacak.
Hı. Ee,
E, şey karayla birleştiğinde e, üstündeki renkler bence kara olacak.
evet evet. Leyla. Tam tam diğer taraftan kızım. Diğer tarafa geç. Hah, o uçtan kaldır o tahtayı. Kaldır bakayım. Kaldır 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 kaldır. Aferin benim kızıma. Kaldır. Komple kaldır kaldır kaldır. Hah, kaldır bu tarafa devir devrilsin kızım. Kaldır kaldır. Çıkaracaksın oradan. Kaldır da çıkart kızım. Hadi bakalım. Haydutu çıkaracaksın hadi. Hadi kızım. Aferin benim babuşuma. Aferin sana. Haydut. Ayı. Dünden haydut domuza bir gitti, pir gitti arkadaşlar. Vallahi bak. Dürzü. Ben videoyu biraz yavaşlatıp izledim. Ee, en önde haydut gidiyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.